Ama Xavi e, hem tabii ki takım arkadaşlarıyla da yakaladığı kimya burada çok önemli. Bir yarım saniye, bir saniye bekleyip boşa çıkan Pedro'yu pıt diye görüyor.
Türkçe'de de duraksama, durmak ya da kısa süreli durmak gibi bir, e, hani teybi durdurmak gibi eskiden.
Pause. Vedalaşmayı da doğru yapmanız gerekiyor.
Evet.
Yani stop değil, e, la pausa. <laughs> E, biraz bekleyip, çok az bekleyip o aynen sarı ışık, sarı ışık.
Evet. Sarı ışık yani. Kırmızı ışık değil. Önümüzdeki futbol sezonunda anlatırken belki böyle alıcı gözle bakarsın.
Bir an duraksadı diyeceğim senin için. Bir an duraksadı, doğru zamanı bekledi ve pasını aktardı.
Ee,
Kia, movement that inspires.
Sokrates'e hoş geldiniz. Kia işbirliğiyle hazırladığımız Konfor Alanı programında bu bölümde ben Caner Eler, Can Önduygu'yla beraber sohbet edeceğiz. Malum biliyorsunuz, daha önce izleyenler, e, seyircilerimiz biliyorlardır. Kia'nın ilham veren hareketler e, sloganıyla hareket ederek her bölümde e, spor tarihinden, spor gündeminden e, ilham veren bir hareket ya da e, o, ba- o bağlantılı hem saha içi hem saha dışı bir olayı konuşuyoruz veya bir figürü veya bir hikayeyi konuşuyoruz. Bugün de e, Can'la oturduk program öncesi, yani hemen öncesi değil, bir süre öncesi e, zaten listemizde vardı.
Evet, evet, o kadar değil.
Dedik ki ne konuşalım, sen söyle istersen.
La Pausa.
E, bunu telaffuz etmeyi bir futbol spikeri olarak ayrıca e, sevdiğini tahmin ediyorum.
Evet.
La Pausa deyince ilk aklına ne geliyor diye başlayayım hemen. Seyircilerimize de anlatalım tabii ki ne oldu.
Abi e, tabii ki yani La Pausa deyince aklıma mesela Xavi geliyor şu anda sporla alakalı. Aslında kendi hayatım için de benim için çok kıymetli bir olay La Pausa. Yani ben durmayı çok severim. E, böyle bir durup e, beklemeyi, e, bir şey yapmamayı, e, gözlemlemeyi çok severim.
Hı hı. Hı hı.
Hatta yani e, liseden arkadaşlarımızla beraber de bunu artık bir gelenek haline getirmiştik. E, hayat gailesi tam olarak ortaya çıkıncaya kadar. Çürümek diyorduk mesela biz.
Tabii.
E, böyle hiçbir şey yapmamak, oturmak.
Önemli bir zevktir çürümek.
Evet, yani bence çok büyük bir zevk.
Yani özellikle hayat çok koşturmanın ortasındaysa arada bir çürümek gerçekten iyi geliyor.
Benim her Kesinlikle öyle. Yani her gece mesela böyle bir yarım saat, bir saat kendimle baş başa kalıp hiçbir şey yapmamayı çok severim.
Duvara bakmak.
Aynen öyle, duvara bakmak, ne bileyim buzdolabına bakmak, ee, işte hani televizyona falan da gerek yok. Sadece oturmak, durmak, beklemek benim e, şahsen çok kıymet verdiğim bir şeydir. E, spor bağlamına gelirsek bunun, aklıma mesela iki bin on bir Barcelona takımı gelir. E, daha eski örnekleri de var, onlara, oralara sen daha hakimsindir.
Estağfurullah.
E, ama şu açıdan da çok e, sevdiğim ve saygı duyduğum bir olay. E, futbol gibi aslında bir e, kaosun içindeyken <clears throat> e, sizden başka yirmi bir tane adamın hareketlerini gözlemleyerek hareket etmeniz, hamlenizi seçmeniz gerekiyorken e, Bir şekilde biraz bekleyip daha doğru bir e, seçeneği üretebilmek e, bence çok ciddi bir e, zeka gerektirir. E, bu açıdan da e, bunu kullananlara, hakkını verenlere büyük bir saygıyla yaklaşıyorum.
Herhalde hani La Pausa deyince ki hani e, tabii ki seyircilerimize tekrar detay olarak da söyleyelim. Hani Türkçe'de de duraksama, evet. Durmak ya da kısa süreli durmak gibi bir e, hani teybi durdurmak gibi eskiden pause, yani aynen öyle bir e, duraksama yaratma meselesi ve bunu aslında zamanı ve mekanı kontrol etme açısından futbol sahasına yerleştirdiğinde çok ilham verici bir harekete dönüşüyor.
Pause.
Ve bunun herhalde e, en büyük örneklerinden biri sen hani Xavi dedin, o Barcelona e, takımını herhalde bir incelemek lazım. iki bin sekiz iki bin on iki zaten Guardiola'dan gelen, onun kendi geçmişinden futbol öğretilerinden ya da futbol öğretisini oluşturduğu figürlerden de e, aldığı aslında bir e, o oyunu analiz etmek, saha içinde de analiz eden oyuncuyu mutlaka kullanmak. E, ve onun herhalde en önemli beş altı örneğinden üçüyle aynı anda oynadın diyebilir miyiz? Yani Xavi, Iniesta, Messi.
Kesinlikle. Busquets'i de mesela sayabiliriz işin içinde.
Busquets doğru. Haklısın.
Ee, o biraz daha sahanın gerisinde bunları yapar ki sahanın gerisinde bunları yapmak aslında daha riskli, e, daha zor bir e, zanaat. E, Busquets e, bunu bunda tam anlamıyla ustalaşmış bir figür. Mesela iki bin on bir Şampiyonlar Ligi finali Manchester United Barcelona.
Hmm.
Orada Xavi'nin Pedro'ya yaptığı bir asist var.
Uf.
E, üç kişi önünde, üç takım arkadaşı önünde Messi'nin, e, Xavi'nin özür diliyorum. E, ve aslında üçüne de pas atabilecek opsiyonları var o saniyede. Ama Xavi e, hem tabii ki takım arkadaşlarıyla da yakaladığı kimya burada çok önemli. Bir yarım saniye, bir saniye bekleyip boşa çıkan Pedro'yu pıt diye görüyor ve e, çok rahat bir gol atıyor Pedro bu sayede. Yani tabii çok fazla örneği var e, bu La Pausa'nın ama en etkileyicilerinden biri bu herhalde.
Ben de sana tam şeyi soracaktım. Yani Kia ile ilham veren hareket bölümünde e, Xavi ile başladın aslında onu saymaya, La Pausa'yı. Yani şöyle mi tarif ederiz? Oraya tarifi beraber yapalım istiyorum. Ee, yani tabii ki kelime karşılığını söylüyoruz ama futbol sahasındaki tam karşılığı nedir? Yani bekleme ama niçin bekliyorsun? Ee, bir görselleştirme var, bir öngörü var, ee, bir yaratıcılık unsuru var ve sanki biraz bir doğal yetenek gibi.
Hı hı.
Öğretilebiliyor mu, öğretilemiyor mu? Hep tartışılan da bir konu ya. Aslında istersen o saha içindeki tam yeri nedir onu anlatalım sana.
Hı hı. Yani tabii ki şey değil, taç atarken e, böyle <laughs> bizim liglerde çok olur, bir beş on saniye böyle e, beklemekten bahsetmiyoruz.
Tık diye peki. <laughs> Ee, çok iyi.
Bence kesinlikle öğretilemez bir şey. Yani hatta futboldaki yetenekler arasında en öğretilemez e, olanlarından birisi diye e, tanımlarım ben.
Hmm.
Çünkü gerçekten e, birkaç saniye sonra, bir saniye sonra ne olacağını kafanızda muhteşem bir şekilde kurgulayabilmeniz gerekir. Mesela işte Sergen Yalçın'ın o gol defterine yine Sokrates'te yer vermiştik çok güzel bir projeyle.
Hmm. Evet.
Biraz ona benzetiyorum. Yani Kafanızda öyle bir katmana oturtacaksınız ki e, maçı, yaşananları e, ve devamında yaşanacakları e, biraz beklemenin daha iyi seçenekler oluşturabileceğini fark edeceksiniz. Yani bu e, iyi pas atmak ya da işte doğru şut çekmekten çok farklı bir şey. Bu tamamen aslında mental bir e, yetkinlik gerektiriyor ve bu açıdan da çok e, takdir ediyorum.
Evet. Çok kısa da bir zaman diliminde o kararı doğru vermesi gerekiyor.
Aynen ve vedalaşmayı da doğru yapmanız gerekiyor.
Evet.
Yani stop değil, e, la pausa. <laughs> E, biraz bekleyip, çok az bekleyip o aynen sarı ışık, sarı ışık doğru seçeneği o en doğru olduğu anı da seçmeniz gerekiyor.
Evet. Sarı ışık yani. Kırmızı ışık değil.
Yani sadece bekleyip ben daha iyi seçenekler bulabilirim değil, işte şu anda optimumdayım, şu an la, topla vedalaşmam lazım ya da hamlemi yapmam lazımla e, aslında tanımlayabiliriz bence.
Ya işte şimdi e, notlarını almıştım. E, sağ olsun e, Kerim de e, yardımcı oldu. Ki meşhur Jonathan Wilson'ın bu iki bin on dörtte yazdığı yazı meşhurdur işte. Ricardo Bochini üzerine yazdığı. E, Maradona'nın da idolü olan ama Arjantin milli takımıyla Dünya Kupası'nda sadece işte seksen altıdaki meşhur e, maçta, Belçika maçında sonradan oyuna girip kısa bir süre kalıp biraz uzatmalarda oynayıp milli takım Dünya Kupası kariyeri bu kadar kısa olup ama Maradona'nın maestro dediği bir isim. Neden? Çünkü La Pausa deyimini, terimini futbol jargonuna sokan isim. Ama aslında şimdi Bochini'yi düşünüyorum. E, tabii ben hani futbolunu izleme şansım olmadı elbette. Hiçbirimizin olmamıştır. Ki zaten o çok uluslararası seviyede oynayan bir oyuncu değil. Independiente'de meşhur olan, söylemesi en güzel takımlardan biri bu arada.
Yani Independiente.
Muhteşem gerçekten. Neyse. E, ve Arjantin futboluna hani fiziksel olarak kısa boylu, e, çok daha minyon ama bir yandan da saha içinde oyun zekasıyla işte anlatımı şey, ben görselleştiriyorum aslında o anda pausa esnasında. Yani işte Burruchaga ile beraber oynuyor. Ee, onun o koşusu için zaman sağlıyorum. Ben zamanı ve mekanı e, kendi elimdeki e, işte şeylerle, iplerle oynatan bir figürüm diyor. Aslında tam işte Xavi'nin ipler meselesi, o senin dediğin katmanlı e, sahayı görmek, görselleştirme meselesine de giriyor. O açıdan çok böyle bir sihirbazlık bir şey var. Farklı bir yaratıcılık unsuru katıyor. Gerçekten çok etkileyici. Yani Maradona'nın etkilenmesi de zaten ayrıca bir paye veriyor tabii ki Bochini'ye.
Kesinlikle öyle ve fark ettim hep işte İspanyollardan, Arjantinlilerden bahsediyoruz.
Evet.
Sanki işte bu da birazcık hayata yaklaşımla alakalı gibi geliyor bana.
Evet.
Yani ben İspanya'ya gittiğimde e, öğlen şok olmuştum.
Doğru.
İşte sabah açıldı her yer. <clears throat> on iki on üç gibi öğleden, öğleden sonra.
Hı.
Hop bir anda La Pausa, yani e, dükkanlar kapalı, e, işte yemek yiyecek yer yok.
Evet, doğru. Doğru.
Yeme yani, uyuması lazım adamın.
Evet.
Ben işte uyumayı falan, öğle uykusunu falan da çok... E, aynen seven bir insan olarak o yaklaşımdan da büyülenmiştim.
Siesta. Aynen. Evet.
<laughs> Tembellik, aynen tembellik midir?
Siestacı Can. Hakikaten öyle.
Evet tembelliktir ama çalışkanlık için biraz tembelliğin de kıymetini bilmek gerekir. Ya da işte akacak olan zamanı daha doğru yaşayabilmek için, kendinizi o ana hazırlayabilmek için birazcık da durabilmek, duraksayabilmek gerekir gibi düşünüyorum ben de.
Evet. Arada bir arada bir durmak gerekiyor gerçekten.
Aynen böyle, aynen yani.
Duraksamak, evet. Bir nefes almak.
Ama o nefesi aldığında işte aslında asıl o zamanlamayı tutturduğun ana belki geliyorsun. Yani çünkü zamanlama meselesi La Pausa'nın da yarattığı pozisyon. Başka örnekler, e, bu felsefi tartışmaya girerken başka filozoflara gidelim istersen. Bochini dedik. Mesela benim akladığım, aklıma gelen ilk hareketlerden bir tanesi ilk düşündüğümde e, Pele'nin yetmiş Dünya Kupası finalinde Carlos Alberto'ya sağa verdiği e, nefis pas.
Evet.
Mesela bana Pausa örneği gibi geliyor. Bilmiyorum, futbol tarihçileri belki başka değerlendiriyordur.
Hı hı.
Yani aslında adı konmamışken yapabilen yeteneklerden biri. İşte Cruyff zaten onun herhalde e, Godfather'ı falan diyebiliriz herhalde muhtemelen bu işin. Bir de son dönemden en çok konuşulan isimlerden biri, La Pausa denince ilk akla gelenlerden biri e, David Silva.
Evet, evet. Hatta yani modern futbola böyle iki bin sonrasına belki de ilk, e, uyarlayan adam diyebiliriz, e, David Silva için. E, onun da bu arada hikayesi bir adada başlıyor aslında. Yani, e, bir, e, İspanya'nın bir adasında doğuyor, dünyaya <clears throat> geliyor. Ve orada da insanlar gerçekten bunu, e, içselleştirmiş durumda, La Pausa'yı. Çağla'nın da çok güzel bir, e, yazısı var.
Aynen.
E, orada daha böyle derinlerine in-, inebiliyorsun.
Bavul dergisine yazdı. Hatta Medium'dan da okuyabiliyorsunuz. O Arginien, Arginien, e, Arginean, ha, Arginean adası.
Ben hiç söylemeye kalkmadım.
Kanarya Adaları'nda <laughs> Arginean adası. E, oradan çıkma bir isim David Silva.
Ve işte oradan çıkarak o böyle muhteşem hava, güneş, e, deniz, sahil, e, her şey aslında <clears throat> belli bir ahenk ve, e, yavaşlık içinde ilerlerken belki de bunu futboluna, e, monte etmeyi de o köklerinden, e, akıl ediyor David Silva.
Şey diyorsun, ada, ada yaşamı çünkü biraz daha o duraksamalı. Bir de sokaktan gelmek aslında.
Aynen.
Sokak, işte Bochini onu söylüyor. Sokak futbolunu oynayarak gelen çocuklarla daha fazla görürsünüz diyor Pausa'yı.
Aynen, aynen öyle. Yani, e, ve David Silva'nın bunu İngiltere'ye uyarlayabilmiş olması da bence ayrı bir takdiri hak ediyor. E, mesela eski zamanlardan bahsettin. Aslında işte Pele'nin ya da işte Cruyff'un, e, o dönem daha çok vakti vardı La Pausa için. Çünkü işte baskılar daha, e, seyrek, e, topla daha çok vaktiniz var.
Tabii.
Koşularınızı beklemek için arkadaşlarınızın, e, daha çok zamanınız var. Ama, e, işte iki bin onların İngiliz futbolunda iki bin yirmilere kadar gelen, e, David Silva'nın oradaki o yoğunluğa, böyle fizikselliğe, e, rağmen bunu İngiltere'nin işte soğuğunda geldiği o güneşli adanın, e, aksine orada da uygulayabilmesi, e, müthiş bir yine zeka ürünü.
Evet ya.
E, ve, e, işte City'nin o evriminde de, City'nin yükselişinde de ilk aslında figürlerden birisi.
Şey de diyor ya Guardiola. Onu Barcelona'ya almayı çok istemiştim. Ee, sonunda City'de e, Pausa'sı olan oyuncu olarak. Çünkü hala geçenlerde galiba geçen sene Atletik'te güzel bir yazı çıkmıştı bununla ilgili. Ee, hani Guardiola'nın işte o sekiz numara veya o iç orta saha ve işte oyunu tutan orta saha meselesinde birinin mutlaka Pausa'sının olmasına dikkat ettiği meselesi.
Hı hı.
İşte onda hep David Silva o rolü üstlenen isim. Biraz İlkay e, o rolü üstlenebiliyor ama mesela De Bruyne ve Foden'da onun olmamasının onu dengelemek için bu oyunculara çok e, bağlı olduğunu söylüyor. Bu aslında günümüz Guardiola City'sini değerlendirirken de pausa kelimesini herhalde ya da bu yeteneği, bu tekniği konuşmak gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Yani e, zaten denge, yani futbol denge, hayatta denge çok önemli ve işte o iki orta sahadan birinin ya da işte topu daha çok kullanan iki oyuncudan, üç oyuncudan birinde o özelliğin ekstra olarak yer alabilmesi bence çok kritik.
İşte Bochini'nin de bahsettiği şuraya cümlesini aldım. Ya bunların hiçbiri öğretilecek şeyler değil. E, bu oyuncularımızın ilhamına bağlı bir şey. La Pausa'yı nasıl uygulayacağınızı bilmek zorundasınız. Takım arkadaşınız da bilmek zorunda diyor. Yani aslında bireysel bir çabanın o yeteneği, daha doğrusu bireysel yeteneği, bireysel çabayı göstermenin yolu aslında takım arkadaşlarınız sizi anlaması da bir yandan.
Çünkü şöyle, o duraksamaya başladığınız anda takım arkadaşınız pasın ona gelmeyeceğini düşünüp koşusunu keserse ya da başka bir şey size yaklaşmaya çalışırsa, başka bir hamleye geçerse eğer sizin yaptığınız hareketin de bir anlamı kalmıyor.
Evet.
Yani takım arkadaşınızın da sizin e, o duraksamadan sonra e, aklına koyduğunu bir şekilde yapacağını anlaması, bilmesi gerekiyor. İşte yine iki bin on bir Barcelona'sı herhalde bu konuda en e, net örneklerden birisi. Yani o Xavi, Iniesta, Busquets orta sahasının aklımızda binlerce örneği var işte.
Uf.
Böyle o topla çıkarken ufak beklemeler ya da o hafif bir fake atıp e, savunmayı diğer tarafa götürüp ondan sonra pası çıkarmalarla ne çok alan buldular.
Evet. Geçen sene Iniesta üzerine bizim e, dergide e, ilham sayısına, tam da uygunmuş şu an, İlham ve yaratıcılık özel sayısı yapmıştık.
Aa, aynen.
Oraya girişe Iniesta'yı konu almıştım. Sebebi de daha önce Xavi'yi işlemiştik aslında. Xavi'yi de alabilirdim ama Iniesta'yı özellikle hani ikisini birbirinden ayırarak incelemek de çok zor oluyor. Ee, hem kariyerlerini hem e, genel olarak futbollarını. Ama o kadar fazla, tamam kariyerini belki başından sonuna izledik ama detaylı bir şekilde videolarını izlediğinde o şeyi çok net görüyorsun. Ee, topsuz ve toplu ikisinde de La Pausa'yı yapabilme meselesi. Yani çok acayip bir adam gerçekten. Ve işte bir tane web sitesi var, adını unuttum şimdi. Belki koyarız videoda. O web sitesinde Iniesta ve çevresinde dört beş rakip oyuncunun olduğu fotoğraflar dizisi var, albümü var. Çünkü alıyor topu, o pausayı yapıyor ve bütün dengeyi bozuyor ve ondan sonra onun e, oyunu, tempoyu dikte ettiği anları izliyorsun. Gerçekten büyüleniyorsun Iniesta'yı izlerken.
Ve rakibi de <laughs> aslında, yani rakibi tahrik ediyorsun, yine böyle söyleyeceğim. Çünkü Iniesta birazcık durduğunda, yarım saniye, bir saniye durduğunda rakip şöyle düşünüyor.
<laughs>
E, aha beyni durdu. E, bir şekilde yapmak istediğini yapamadı ve şimdi zayıf anı.
Aha.
İşte preslerin hep böyle tetik noktaları olur.
Hmm.
E, işte bek topu aldığında prese başlar takımlar ya da işte başka e, taç çizgisine yaklaştığında başlar.
Evet.
E, o aslında trigger'ı e, yaşattığını sanıyorsun rakibe ama sen ondan daha öndesin kafa olarak. Çünkü zaten ne yapacağını biliyorsun. Sadece yarım saniye ara verdin olaya.
Şey ya, e, savaş sanatı aslında. Bir yandan da hamle sanatı yani.
Aynen, aynen.
Şeyi de e, yani tabii bu tip konularda şimdi Messi'ci Sokrates diye <laughs> Suçlanacağız yine ama konu bir yerde Messi'ye geliyor bu meselede. Yani La Pausa da geliyor. Yapacak bir şey yok. Yani.
Aynen öyle.
Ve herhalde en büyük uygulayanlarından da biri zaten meşhur sözü işte Guardiola. Messi maça başlar. Ee, ilk beş on dakika aslında genel bir La Pausa yapar. Yani rakibin bütün hamlelerini inceler, bir bilgisayar veri analizinden geçirir ve ondan sonra da tık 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 e, uygulamaya başlarlar.
Aynen. Aklıma hep şey geliyor mesela Messi ve La Pausa'yı düşününce, e, Jordi Alba ya da Dani Alves, işte Messi'nin en iyi anlaştığı iki bek belki de kariyerinde.
<laughs> Hı hı.
Koşuya başlarlar. Jordi Alba'nın aslında pası alabileceği, e, bir açı vardır. Ama Messi biraz bekler, biraz bekler, biraz bekler. Artık offside'a düştü diye düşünür savunmalar Alba ya da Alves. Tam o anda, e, o kavisli pası verir içeriye.
Uf.
Alba çevirir, Alves çevirir ya da işte direkt kaleye giderler.
Of.
E, böyle o kadar çok, e, örnek geliyor ki aklıma. E, yani Messi'yi de evet anmamak olmaz burada.
Tabii buraya aslında başka bir korsan harekete girmiş oluyoruz ama son not tabii ki. La Pausa'yı yaparken de yapılan hareketler de çok önemli oluyor. En meşhur da La Pelopina.
Hı hı.
Yani meşhur Xavi'nin üç yüz altmış derece onunla özdeşleşen dönüşü.
Evet, yani bunun fiziksel olarak da bazı gereklilikleri var bence. Ee, Xavi'nin üç yüz altmış dönüşünün yere yakın olmanız lazım. Gerçi Zidane da yapardı uzun boylu olmasına rağmen ama evet, evet.
Zidane şey ya, istisnai gerçekten, özel.
Ay canım benim. Ama çok.
Bak Zidane'ı da katabiliriz La Pausa'ya.
Evet, evet kesinlikle. Yani zaten Zidane'da böyle bir şeyin olmaması, e, çok zor. Şey highlight'ı var mesela YouTube'da. E, Fransa Brezilya iki bin altı Dünya Kupası Zidane'ın şov yaptığı maç.
Uf. Uf.
O highlight'ta bile, e, birkaç yerde bekliyor, bekliyor. At diyorsun artık, at şu pası. <laughs> Hani çıkar ayağından, kaybedeceksin ama bir oyuncuyu çekip oyundan düşürüp hop öyle.
Ee, şey ya, e, kendi sliding doors'larını yaratıyorlar.
Aynen.
Yani hani bazen zamanlamalar şey olur ya, hayatında rastlayacağın insana e, aynı yerde bulunursun, zaman mekan ama denk gelmezsin. Bundan beş sene sonra aa orada mıydık olursun. E, La Pausa biraz bana onu hatırlatıyor. Yani onu kontrol edebilen figürler bunlar. Çok
Yani şey, zamanı böyle durdurup <laughs> geri çekip ileri çekip böyle görebilip ona göre hareket eden adamlar gibi.
Aynen. Bir tane dizi vardı, hatırlar mısın? Yaş olarak bak ben biraz işte yaşlı şey yapacağım. Şöyle iki parmağını bir araya getirip durduran bir kız vardı.
Evet, evet.
Babası uzaylıydı. Fantastik bir dizi.
Aynen.
Durdurup, herkes durdurup kendi işlerini halleder sonra tekrar zamanı devam ettirirdi.
Aynen. Hatırladım, hatırladım. Aynen.
Biraz bu pausalı futbolculara bana onu hatırlatıyor.
Aynen öyle yani evet, tam onun gibi ama işte gelecekte de ne olacağını biraz tahmin edebilmeniz lazım.
Can, o zaman son olarak sana hocam şeyi soracağım. Ee, bu ilham veren hareket dediğimize göre bu e, La Pausa'nın yapanların ilham verdiği futbolcular kimler sence? Şu an gördüğün geleceğe dair. Gene tabii insan Latin kökenleri çok fazla gidiyor o kültürden gelenlere ama bir, hmm, aa, çok güzel örnek.
Arda Güler. Ben birkaç sanki gördüm gibi hatırlıyorum yani şimdi çok yani ben anlattım da Arda'yı çıplak gözle izleme şansına eriştim.
Olabilir, olabilir.
Ee, bence Arda'da da var ve kuvvetlenecek yani ne zaman durması, çok az beklemesi gerektiğini daha iyi süzecek gibi hissediyorum o, e, şeylerle idmana çıktıkça.
Ne denir ki bu adam? <laughs> Modric, Kroos, Bellingham, Tchouaméni falan.
Bir de o La Pausa'sını gösterebileceği e, koşuları yapacak oyuncularla değil mi asıl?
Aynen. Aynen. Aynen.
O da çok önemli olacak.
Aynen. Arda Güler diyebilirim ya mesela, aklıma ilk o geldi.
Önümüzdeki futbol sezonunda anlatırken belki böyle alıcı gözle bakarsın. Ya şu çocukta La Pausa varmış.
Aynen, biraz farklı yaklaşacağım birkaç maça.
<laughs> Buradan sana şey olur. Özellikle önümüzdeki yakın dönem algısında çok fazla olacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet evet, bir, birkaç hafta kesin aa La Pausa.
O zaman e, seni S-Sport'ta anlatırken ara ara ya da hatta bu sene gene e, diğer kupalarda olacak herhalde değil mi?
<laughs> Ee, evet umarım yani.
E tamam, süper. O zaman ben arada bekleyeceğim şifreli kod senden.
Ee,
La Pausa bekleyeceğim.
bir an duraksadı diyeceğim senin için. Bir an duraksadı, doğru zamanı bekledi ve pasını aktardı falan.
Ee, o zaman ağzına sağlık.
Senin de abi.
Ee, Kia işbirliğiyle hazırladığımız ve La Pausa'yı, bu önemli futbol teknik kabiliyetini e, incelediğimiz Konfor Alanı programında Can Önduygu'yla beraber hem futbol tarihine gittik hem de günümüz futbol figürlerine baktık. Ee, bu programda biz La Pausa yapamıyoruz. Yani daha doğrusu siz yapabiliyorsunuz. Umarım fazla durdurmazsınız bizi.
<laughs> Yani.
<laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kia, movement that inspires.